Bendeniz Hasan Yetiş, İHA Uluslararası Yardım Vakfı'nın başkanlığını yürütmekteyim. İHA Austria e, neler yapıyor? Dünyanın dört bir yanında renk, din, ırk hiçbir şey ayırt etmeksizin herkese mağdur olan, e, ihtiyaç sahibi olan bütün insanlara yardım etmek için e, her tarafa koşturuyoruz. Acil durumlarda, deprem olsun, savaş olsun, e, doğal afetlerde insanların yanında olmaya çalışıyoruz. Ve bugüne kadar da iki bin on üç yılından bu yana her bölgede var olmaya çalıştık. Bosna'dan tut, Türkiye'den, Gazze'den, Afrika, Afrika'dan, Asya'dan her tarafa gitmeye çalışıyoruz. Bunun yanı sıra Ramazanlarda iftar yemekleri, fitre, zekat dağıtımları yapıyoruz bölgelerde. Kurban Bayramı'nda buradaki vekaleten almış olduğumuz kurbanlarımızı Afrika, Asya, Türkiye ve Balkanlarda kesip insanlarımıza videolarla ve görüntülerle kendilerine teşekkürlerini ileterek bu şekilde insanları bilgilendiriyoruz.
İsmim Musa Kaya veya Musa Hoca, İHA Avusturya kurucularından başkan yardımcısı ve su birimi başkanıyım. Dünyanın çeşitli ülkelerinde su kuyuları, temiz su projelerini yürütmekteyiz ve bunun başkanlığını da ben yapıyorum. Oradaki insanların mağduriyetlerini, özellikle su mağduriyetlerini, içme suyu, kullanma suyu olarak bunların mağduriyetlerini gidermeye çalışıyoruz. Burada insanlara oradaki problemleri buradaki kardeşlerimize bildiriyoruz. Bunlar bize nakdi yardım olarak bulunuyorlar ve biz de bunların adına oralarda dünyanın çeşitli yerlerinde, özellikle Afrika'da onların adına su kuyuları açıyoruz. Yani su burada belki bizim için o kadar kıymet ifade et, ediyor ama o kadar değildir, ama Afrika'da bir yudum su, bir damla su çok büyük bir problem. İster kullanmak için, ister içmek için, ister diğer faaliyetler için. Onun için yardımlarınızı eksik etmeyin. Ve şunu da söyleyebilirsin. Bir hayatım boyunca bir kuyu da benim olsun. Ve diyoruz ki su gibi aziz olun.
İHA Avusturya İnsani Yardım Vakfı'ndan ben Veysel Demir, yetim birimi olarak burada görev yapıyorum. Binlerce yetimimize buradan sponsorluk yapıyoruz. Siz sponsorlar sayesinde ve hala o kadar çok yetimimiz aç ve açıkta. Bunlara da siz sponsorlar sayesinde yetişmeye çalışıyoruz. Ve diyoruz ki yetimimizin elinden tutmazsan adı yetim kalır. Bizler burada gönüllü olarak çalışıyoruz. on senedir gönüllüyüz. Burada bizim ihtiyacımız olan gönüllü arkadaşlar, gönüllü gençler, gönüllü insanlar. Ve sizlerin de yardımı sadece sponsorlukla değil, buraya gelip gönüllü olarak bizlerle beraber Allah adına çalışmakla olur. Sizleri buraya bekliyoruz, İHA'ya bekliyoruz. Yetimlerimiz bekliyor, aç ve yoksul insanlarımız bekliyor ve bizler bekliyoruz.
İHA Avusturya İnsani Yardım Teşkilatı olarak Ignazgasse on ikinci Viyana'da gönüllü arkadaşlarımıza zaruri ihtiyacımız var. Gönüllü arkadaşlarımızın gönüllerini e, burada fethetmek için, onlara yetim başı okşatabilmek için, onların ihtiyacı olan insanların yanında olma duygusunun ne kadar güzel bir duygu olduğunu yaşatabilmek için sizleri mutlaka buraya bekliyoruz. Gelin konuşalım. Zira insanlara yardım etmenin ne kadar büyük haz verdiğini onu yaşayarak anlayabilirsiniz. Onun için gelin konuşalım. Bu derneğin sizlere ihtiyacı var. Bu yetimlerin sizlere ihtiyacı var. Birlikte su kuyusu açalım. Katarak ameliyatları yaptıralım. Sosyal hizmetlerde bulunalım. Bizi de duyan var mı diyen her feryadın yanında olmayı, sizinle birlikte oraya varmayı e, en çok istediğimiz, heves ettiğimiz, gönlümüzde olan e, isteğimizdir. Mutlaka bize uyun ve sözlerimizi duyun. Bize iştirak edin, bizimle beraber olun.
Merhabalar, ben Miray Polat. İHA Uluslararası Yardımlaşma Kuruluşu'nun iki bin yirmi dört yılı itibariyle kadın kolları görevine başlamış bulunmaktayım. Kadın kolları olarak yapacağımız tüm çalışmalarda kadının kalbini koyduğu, kadının elinin değdiği, kadının inanarak yaptığı her işte başarılı olacağına inanarak bir yola çıkıyoruz. Ve bu yolda gerçekleştireceğimiz tüm hayır işlerinde siz kadınları da yanımızda görmekten mutluluk duyacağız.
Burada gerçekten okullar açılıyor, medreseler yapılıyor, su kuyuları, katarak ameliyatları yapılıyor. Bölgelerde bunları gidip yaşadığınız zaman çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Onun için ekibime ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz ve İHA Avusturya olarak gerçekten gönüllü olarak çalışıyoruz. Ve hiç kimse burada bir e, beklentisi olmadan çalıştığı için de ekibime de teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.